Sipariş verdim. Sana da makarna söyledim.
Tamam, süper olur. Teşekkürler.
Despina Hanım şu hastane işini çok istiyordu. Böyle birden vazgeçmesi tuhaf.
Evet. Neyse, hayırlısı diyelim.
Evet.
Limonata var mı?
Var efendim.
Anne ben gazoz içeceğim.
Hayır canım. Limonata içeceksin. Ben de bir hellim peynirli salata alayım. Sen?
Ha?
Et söyleyelim mi sana?
Ha. Söyle söyle. Ha. Yeriz ne olsa yeriz ya.
Bir pirzola alalım. Orta pişmiş olsun lütfen. Ne oldu? Girerken çok hevesliydin. İyi misin? Bir şey mi oldu bugün?
Yok yok ya, sıradan bir gün. Yorgunum biraz ya. Ondan herhalde yoruldum biraz.
Ne iyi ettik de geldik buraya. Teşekkürler.
Yine geliriz. Sorun değil.
Sağ ol.
Canım. Sen gerçekten iyi görünmüyorsun. Bir şey mi var?
Yok ya yok, iyiyim ben, iyiyim. Bir şey yok.
Evet baba ya. Geldiğimizden beri iki laf etmedin.
Ya yok yavrum, Allah Allah, iyiyim ben. Yok bir şey. Hem sen yemeğini ye hadi bakayım.
Daha gelmedi ki.
Aman altta kalma zaten. Ben iyi görünmüyor olabilirim de. Ama siz bu akşam bambaşka bir güzelliğe sahipsiniz Begüm Hanım.
Ha şöyle ya.
Neye içiyoruz?
Neyi içelim?
Senin güzelliğini içelim.
Teşekkürler.
Baba, ben ne zaman okula gideceğim?
Poyraz.
Ha?
Sana diyor.
Ne diyor?
Oo baba sen iyice uçmuşsun ya. Artık bizi de duymuyorsun ha.
Hadi oğlum ye yemeğini bakayım. Saat kaç dedi ya? <laughs> Kaç dedi ya? E hadi bakalım Sinan Efendi kaç yaşına geldin? Bir daha hiçbir zaman şimdiki kadar genç olmayacağız.
İzninle ben hemen geliyorum.
Hemen hemen geliyorum. Yok sıkıştım ya. Merak ediyorum senin bu avukat arkadaşın dişsiz kalsa mesela mahkemede ne kadar komik görünür?
Sen ne zaman Oğuz Atay okuyan o romantik adamdan şiddet yanlısı bir Hanzo'ya dönüştün acaba?
Bir yarım saat kadar oluyor.
Ya gitsene be. Niye geldin sen?
Bakıyorum avukat beyle arayı ilerletmişsiniz. El ele tutuşmalar, kadeh tokuşturmalar.
O benim arkadaşım. Arkadaşımla baş başa yemeğe çıkamaz mıyım?
Çıkamazsın.
Allah Allah. Sana ne demeli? Begüm'ün böyle yanağını okşamalar filan. Siz yakında nikah da tazelersiniz.
Biz bir kere Sinan için buradayız.
Ya bırak Allah aşkına. Begüm'ün içine düşüyordun. Çekil git şuradan. Bak bağırırım. Çığlık atarım. Rezil olursun herkese.
Bağır. Bağır. Sen bağırmazsan ben bağırırım. Bağır ya!
Çekil git be. Git başımdan.